Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 15 Aralık sonrası için Koç ve yükselen koçların astrolojik okumasını gerçekleştireceğiz. Niye bu kadar enerjik başladım? Çünkü enerjin patlıyor Koç. Şimdi oy, mikrofonu takmamışım. O kadar enerjiyim ki mikrofonu takmayı unutmuşum. Ben de bağırıyorum. Neye bağırıyorum acaba? Şu mikrofonla oynamayı hala öğrenemedim. Neyse. Koç ve yükselen koçlar, enerjin patlıyor bu dönemde. Yeni başlangıçlar, cesur adımlar ve büyük hızlanmaların var. Zaten başlığa da onu yazdım. Şimdi 15 Aralık sonrasında Koç'a neler oluyor kardeşim? Hemen bir anlatalım. 15 Aralık sonrası Koç ve yükselen koçlar tam anlamıyla dinamik, canlı, hızlı ve cesur bir dönem başlıyor. Son haftalardaki o yavaşlık, gecikmeler ya da belirsizlik yerini net bir akışa bırakıyor. Koçun doğası olan başlatma, harekete geçme, risk alma enerjisi tamamen açılıyor diyebilirim. Bu süreç sana şunu söylüyor: kendini geri tutmayı bırak. Artık hareket zamanı. Önüne çıkan kapılar çok hızlı bir şekilde açılıyor. Kariyerde, ilişkilerde, para alanında beklediğin gelişmeler bir anda hızlanıyor. Sen adım attıkça evren senden yana zaten çalışıyor diyebilirim. Aşk ve ilişkilere baktığımızda Koç 15 Aralık sonrasında ilişkilerde oldukça net bir tavır sergiliyorsun. Aklı karışık bir ilişkideysen artık ya bitti mi, devam mı, ne yapacağız gibi böyle kararsızlıkların varsa artık kararını veriyorsun ve bu yolda ilerleyeceksin. Şimdi ilişkilerle alakalı ani bir karar verebilirsin. Bu ani karar sende ne hissettirir? Bir kere bir aslında rahatlama getirecek. Çünkü Koç ve yükselen koçlarda genel anlamda baktığımda neler var? Ani kararlar olacak. Ya kapanış, ya bitiş, ya başlangıç ama bunlar seni çok rahatlatacak. Dolayısıyla bir başlatma enerjin var. Ve bu dönemde birinin sana ilgi göstermesi ve uzun süredir beklenen mesajın gelmesi, flörtlerin canlanması enerjileri çok yüksek. Şimdi bazı koçlar için hızla büyüyen bir durum söz konusu ve genel anlamda baktığımda şöyle söyleyeyim. Hızla başlayacak, tamam mı? Ve aşırı tutkulu bir bağ olabilir. Eski bir tanıdıktan gelen duygusal bir açılım ya da cinsel tutkusal bir ilişki olabilir. Koç ve yükselen koçlar bu dönemde cinselliğin çok aktif, tutkusallığın çok aktif ve hani tek gecelik ilişkiler yaşayan biriysen çok yaşayabilirsin bu dönemde. Dikkatli olmakta yarar var. Yine genel anlamda baktığımda neyi ne kadar yapmak istiyorum diye bakacaksın ve Hızlı aktif enerjilerle, işte cinselliği, tutkusallığı, fizikselliği yüksek ilişkilerle ilerletmelerin olabilir hayatının bu döneminde. Eski bir tanıdıktan gelen duygusal bir açılım olabilir. İlişkide olan koçlar birlikte yeni bir plan, taşınma, tatil ya da çok ciddi bir adım atma enerjisi içerisinde olabilirsin. Koç ve yükselen koçlarda birilerinin sana yanıt verme, bekleme enerjisinde olduğunu görüyorum. Bu şimdi ne olabilir? İlişkisel olabilir. Ya da böyle mesela tutkusal olabilir. Kariyer anlamında olabilir. Bir fabrika, bir iş yeri, artık nerede çalışıyorsan bu yerlerde atıyorum ben görüşmeye gittim ve bir yanıt gelmedi. Mail bekliyorum, dönüş yapacağım dediler, dönmediler dediğin bir nokta olabilir. Buralara baktığımda koçların bu döneminde o beklenen, yani yanıt vermesini beklediğin haberler ya da bir insan mesela mesaj attın, cevap gelmedi gibi bir durum varsa eğer buralarda da bakmakta yarar görüyorum ben. Genel anlamda senin kendini dik tutup ben bu enerjiye atılıyorum ve güvenli alanımdan çıkıyorum dediğim bir durum olacak. Dediğim gibi beklediğin mesajlar gelir, beklediğin enerjiler gelir ve bu enerjilerle beraber de güzel, kısmetli dönemlerin sana doğru geleceğini de söylemek istiyorum. Bu zamana kadar sana taktiksel yaklaşan bir insanın olduğunu düşünüyorsan bu insanın da gerçek yüzü ortaya çıkabilir. Bunu da söyleyeyim. Yine burada ilişkisi olan koçlar birlikte yeni bir plan, taşınma, tatil ya da ciddi bir adım atabilirsin. Bir yola çıkma, bir yolculuğa çıkma gibi dönemler var. Kariyer ve para anlamında 15 Aralık sonrasında güzel gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Hayatının bu döneminde başlattığın o enerjiler çok güçlü, çok çok kuvvetli ve dediğim gibi standartların dışına çıktığın bir enerjide olacaksın. Bunu da söylemek isterim. Standartların dışına çıkmak ne demek? Biraz önce de söyledim. Bak, güvenli alanından çık, standartların dışına çık. Şöyle bir enerji var sende. Bazen yorumlarda da geliyor arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki böyle anlatıyorsun ama aylardır işim yok. Ya da böyle anlatıyorsun ama aylardır aşkım yok. Ya arkadaşlar, evden dışarı çıkmazsan kimse sana altın tepside bir ilişki, altın tepside bir aşk getirmez ki. Dolayısıyla eğer bir şeyin sana doğru gelmesini istiyorsan bu aşk olur, sevgi olur, başka şeyler olur, kariyer olur. Hani bilemiyorum nasıl bir şeyle karşı karşıya kalmak istediğini.
Ama burada şunu söyleyebilirim. Bir şeyler istiyorsan hayatının bu döneminde ilerlesin ve sana doğru gelsin diye. Bir kere kısmetli bir dönemdesin ama sen dediğim gibi evden dışarı çıkmadığın sürece o kısmeti zaten göremeyeceksin. O yüzden yeni başlangıçlar için uygun bir zaman dilimi ama bu başlangıçları nasıl ilerlettiğinde çok çok önemli olacak diyebilirim. Bir şeylere karşı net bir tavır sergileyip ne istediğine karar verip o yolda ilerlemek yarar sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hayatının bu döneminde kariyerle ilgili, toplumsal bazı durum ve düşüncelerle ilgili güzel adımlar atabilirsin. Yine burada hani gönüllülük projeleri ya da birine yardım etmek gibi bazı düşünceler de olabilir. Yeni bir iş fırsatı, gelir artışı, güçlü bir tanıtım, proje ya da sunum, bazı enerjiler aktif olacak, onu da söyleyeyim. Ek gelir, satışların artar, müşterilerin çoğalır, hareketliliklerin yükselir. Yine burada bazı olay ve durumlara karşı ne istediğini daha çok bildiğin bir adım, bir durumla karşı karşıya kalırsın. Savunmaya geçme enerjin var. Savunmaya geçerken de kendini yıpratacak enerjilerde olmamanı tavsiye ederim. Güzel gelişmelerle ilerleyebileceğini söylemek istiyorum ama bir şeyler farklılaşabilir. Buradaki enerjiler çok kıymetli, çok önemli. Ve burada birilerini dinleyip adım atmak. Hani senin gerçekten saldırıya geçmeni istemem. Yani saldırı ve savunma, hani bu ikisi de bence belirli noktalarda kötü enerjilerdir. Ama tabii ki bazı konularda eğer kendimi koruyacağım diyorsan ona bir şey söyleyemem. Fakat genel anlamda savunma da saldırı da bir noktada seni üzen bazı enerjiler olarak karşımıza çıkabilir. Bunu da söylemek isterim. Genel anlamda baktığımda kötü bir enerjide değilsin. Ama bu enerjilerin daha iyi olabilmesi için biraz aktif bir enerjide olman gerekiyor dediğim gibi. Dolayısıyla buradaki noktada seninle ilgili bazı çıkarlar olabilir, bazı durumlarla karşı karşıya kalma enerjin olabilir. Buraya bakıp güzel bir şekilde ilerlemekte, net olmakta yarar var. Hayatının bu döneminde kendinle farklılaşacak bazı şeyler, enerjilerin varsa güzel enerjilerle karşı karşıya kalacağını söylemek istiyorum. Peki burada başka neler olabilir? Bir kere yeni bir başlangıç enerjin, beklenen paranın gelmesi, borçların kapanması, yüksek özgüven ve kendinle alakalı kararlar verdiğin bir süreç olacak. Evet, kendinize çok iyi bakın. Koç ve yükselen koçlar, enerjin çok yüksek. Umarım hakkında hayırlısı olur. Görüşmek üzere.